Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, kıyamet gününün sahibi Allah'adır. Yalnız sana yaparız kulluğu, ibadeti. Senden dileriz yardımı, inayeti ya Rab. Hidayet eyle bizi doğru yola. Kendilerine nimet verdiğin mesutların yoluna. Ne gazap olunanların ne de sapkınların değil. Amin. Herkes ölümü tadacaktır. Allah bizleri iyiliklerle ve kötülüklerle deneyecektir. Hepimizin bir gün hayatı sona erecek ve Allah'a döneceğiz. Kimimiz yaptığımız iyiliklerle, kimimiz de yaptığımız kötülüklerle.
Kötülük yapanların, yakıp yıkanların cezaları hep ahirete mi kalacak?
Hayır.
Çoğu zaman dünyada çekerler cezalarını. Atalarımız derler ki, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Allah mazlumun intikamını almakta aceleci değildir. Mazlumun ahını zalimlerden mutlaka alır.
Benim sevdiğim yakıldı, öldü, yok oldu. Ben ne yapacağım peki?
Ölüm yok olmak değildir. Yeni bir hayata başlamaktır. Senin sevdiğin yeni bir hayata doğdu. Hayat devam ediyor. Onun için, senin için, bizim için devam ediyor. Biz dünyaya geldiğimizde etrafımızdakiler mutlu ve gülüyorlardı. Biz ise ağlıyorduk. Şimdi o senin sevdiğini yeni doğduğu yerde gülerek karşılayan şehitler var. Ama biz gönül kızımız aramızdan bedenen ayrıldığı için ağlıyoruz.
Ben sevdiğime kavuşmak için kendimi niye öldürmeyeyim? Niye intihar etmeyeyim?
Sen hayatına devam edeceksin. Güzel yaşayacaksın. İyilikler yapacaksın. Kötülüklere engel olmaya çalışacaksın. Elinle ve dilinle. Nasılsa sen de bir gün ölümü tadacaksın. Ve o hayatta onunla birlikte olacaksın. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, kişi sevdiğiyle beraberdir.
Baba biz o işi beceremiyoruz. Ya sevdiğimize tutsak oluyoruz ya da onu tutsak ediyoruz.
Bir şey mi dedin Memati?
İçimden konuşuyorum. Bir şey yok Ömer baba.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Aa, evladım doğru dürüst bir şey hazırlasaydım sana.
Hı. Yok anne, gideceğim.
Aa, olmaz öyle şey. Bak, bunu da seversin sen.
Hı. Ellerine sağlık anne, çok güzel olmuş. Senin bu yemeklerin de olmasa ne yaparız anne?
Bir gelinim olsa da ölmeden ona da öğretsen bunları.
İnşallah anne.
İnşallah bir yere kadar. Sen ne zaman evleneceksin?
Sen ne zaman evlen dersen o zaman anne.
<laughs> Aşk olsun evladım, ben her zaman söylüyorum.
Anne ne zaman evleneyim? Görmüyor musun halimi?
Senin hayatının düzelmesini beklersek oho.
Anne hadi bana acımıyorsun. Gelinin olacak kızcağıza da mı acımıyorsun?
Oğlum, sana acıyorum. Acıdığım için de bir yuva kur istiyorum. Bir yuva kurabilen her şeyi kurabilir. Her şeyi başarabilir evladım. Ana sözüdür. Sakın yabana atma.
Peki anne. Sen nasıl diyorsan.
Yani ben bakayım mı birine?